Merhabalar sevgili Başak Burcu dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizler için 15-31 Ekim tarihlerine niyet aldım. Kahve falı bakmak istiyorum. Evet, hemen şöyle fincanımızı açalım ve başlayalım. Evet. Arkadaşlar böyle bir engeller aşılması gerekiyor sanki. Aslında çoğunu aşmışsınız. İşle ilgili konular, özellikle parasal konular. Büyük engellerin çoğunu aşmışsınız diyebilirim. Az kalmış. İnşallah onları da aşacaksınız. Gözler üzerinizde. Biraz göz nazar çekiyorsunuz bu aralar. Güzel işler yapacaksınız arkadaşlar. Kendinizden emin bir tavrınız var. Kendinizi hazır hissediyorsunuz. Bir takım güçlüklerle mücadele etmek için de hazır hissediyorsunuz. Ve motivasyonunuzu düşürmeye çalışan insanlara rağmen, bakın buna rağmen geri adım atmıyorsunuz. Kendi başarınızın hikayesini yazacaksınız. İnşallah sevgili dostlarım. Şimdi böyle bir sıkıntılı bir şeyin içine çekilmeye çalışılıyorsunuz ama sanki. Siz istemedikçe bakın bir kişi böyle sizi bir problemin, bir sıkıntının içine çekmeye çalışıyor. Başak Burcu çok böyle problemlerin içinde olmak istemez. Zaten Başak Burcu'nun olduğu yerde aslında bu tarz sıkıntılar, problemler olmaz da mutlaka mutlaka karşı tarafla ilgili bir şey vardır. Ve bunun içine çekilmeye çalışılıyorsunuz bakın. Buna rağmen hayır, reddediyorsunuz bu durumu. Kendi huzurunuzu, kendi ferahlığınızı seçeceksiniz. O sıkıntının içinde olmayacaksınız arkadaşlar. Rest çekebilirsiniz birilerine. Çünkü yeter dediğiniz bir noktadasınız. Yeter, bayağı fedakarlık yaptım, bayağı feragat ettim. Bayağı ben o sıkıntıların içinde de oldum, bunaldım da, boğuldum da. Ama yeter dediğiniz noktadasınız arkadaşlar. Evet. Şimdi çok şaşıracaksınız arkadaşlar. Şaşıran bir simanızı gördüm. Burada sevinçli bir şeye çok şaşıracaksınız. Sanki bir kağıda bakıyorsunuz ve şaşkınsınız ama mutlusunuz da aynı zamanda. Burada da bir göz var üzerinizde. Bu aralar biraz gözler üzerinizde, evet, bu bir gerçek. İzleniyorsunuz, gözlemleniyorsunuz bir şekilde bir şey, birileri bir şeyler, sanki böyle birileri bir şeyler arıyor, bir şeyler yapıyor. Bu gözlerden de kurtulacaksınız inşallah. Kendi sevincinizi, mutluluğunuzu yaşayacaksınız sevgili dostlarım.
Artık bir de aldığınız kararlarda o kadar sabretmişsiniz ve o kadar yerinde zamanında adımlar atacaksınız ki hep sonucu güzel olacak inşallah. Öyle gözünüzü karartıp adım atmak değil, akıllıca, mantıklı bir şekilde geldiğiniz bu noktaya kadar ve güzel şeyler yapacaksınız. Gözyaşlarınız var bakın, geçmişte döktüğünüz, unutamadığınız, içinize işleyen, tamam kin tutmuyorsunuz ama o gözyaşlarını da unutmuyorsunuz arkadaşlar. İnşallah onları bir daha dökmeyeceksiniz. İnşallah ağlamayacaksınız bu anlamda Allah'ın izniyle. Evet, şimdi burada bir çift gördüm. Her ikisi de birbirine böyle dikkatli bir şekilde odaklanmış diyebilirim. Bir tanesi bakın arkasında bazı sıkıntıları bırakmak istiyor sanki. Bu çift bir arada olmak istiyor ama engeller var. O engeller de aşılacaktır diye düşünüyorum. Her ikisi de ama böyle biraz üzgün, biraz buruk. Yani yaşadıkları belki de hayatın içinde yaşadığı sıkıntılar, yaşadıkları sıkıntılardan dolayı biraz her ikisi de buruk gibi. Ama bu çiftin güzel böyle mutluluğunu görebiliyorum ilerleyen dönemlerde inşallah. Şimdi arkadaşlar, fakat bir ayrılık yaşanmışsa eğer, bu telaş nedir böyle? Karşı tarafta bir panik var, bir telaş var. Eyvah kaybediyorum. Eyvah tamamen bitti. Partnerde inanılmaz bir panik var. Şöyle bir şey, çok gurur yapıyor kendi kendine. Sırf gurur yaptığı için saçma sapan şeyler yapıyor. Yani belki de duyuyorsunuz, görüyorsunuz, yanlışlar yapıyor. Böyle bir şaşkın şaşkın bir sağa bir sola giden, ne yapacağını bilmeyen bir partner. Eyvah kaybediyorum, panik var. Bir vadede sizinle iletişime geçecek ayrıldığınız kişi. Bir haftada, en geç bir ayda bu iletişimi kuracaksınız. Kariyer anlamında, iş anlamında şöyle bir şey söylemek istiyorum. Tam böyle istediğim yerdeyim, istediğim noktadayım diyen Başak Burcu arkadaşlarım olacak. Sanki böyle bir masa başı bir şey gibi gördüm. Oturmuşsunuz ve evet kazandım, buradayım diyorsunuz. O ferahlık var yani. Sonunda oldu diyen Başak Burcu arkadaşlarım var.
Haneniz içerisinde bunaldınız, çok bunaldınız arkadaşlar. Hanede sanki böyle, yani hanede huzur bulmak için sessizlik, yalnızlık tercih ediyorsunuz. Çünkü iletişimlerde sıkıntı var, kopukluk var. Evli olan arkadaşlarım için de söylüyorum. Bekar olan arkadaşlarım için de söylüyorum. Hane içinde iletişimsel kopukluk var arkadaşlar. Huzur bulduğunuz tek nokta yalnızlığınız, sakinlik ve sessizlik. Başka hiçbir şey size huzur vermiyor gibi olmuş. Sadece bazı Başak Burcu arkadaşlarım, çocuğunuz var, evladınız var. <clears throat> Diyelim ki sorumluluğunuzun olduğu birisi var. Sadece onun için bir takım şeyler yapıyorsunuz. Bir mücadele veriyorsunuz. Onun dışında birçok şeye sanki böyle kendini kapatmış artık Başak Burcu. Ama şöyle bir şey var bakın. Güç size geliyor. Güç. Allah'ın izniyle maddi, manevi güç sizinle olacak dostlarım. Önemli olan da bu. Çünkü güçsüz hissettiğiniz, bakın hep geçmiş enerjisi, hep unutamadığınız şeyler ve artık olacak dediğiniz, artık olması lazım dediğiniz şeyler oluyor Allah'ın izniyle. Ev taşıma, ev taşınmak, ev almak gibi durumlar düşünüyorsanız iki vade bekliyor. İki vade beklemeniz gerekiyor. 2 hafta, 2 ay beklemeniz gerekiyor dostlarım. Yoldan gelen birisi olabilir. Yoldan gelen bir misafiriniz olabilir evinizde. Ağırlayabilirsiniz. Sevinçle kucaklaşma gördüm burada. Evet, sevinçle birbirine sarılan iki insan olarak gördüm. Şöyle tabağımıza da bakalım. Artık umutsuzluk duymak istemiyorsunuz. Karamsar insanlardan hiçbir şey duymak istemiyorsunuz. Bakın burada kulaklarınızı kapatmışsınız. Neyi kapatmışsınız? Söylenen kötü sözlere, olumsuzluklara, karamsarlıklara. O olmaz, bu olmaz, şu olmaz, o olursa böyle olur. Hayır, artık duymuyorsunuz arkadaşlar. Önünüze baktınız, odaklanıyorsunuz. Her şeye rağmen yeni bir sayfa açacak olan Başak Burcu arkadaşlarım var. Öyle ki bakın mekansal değişimler de söz konusu olacak. Hemen değil ama birkaç ay içerisinde iş değişiklikleri, ev değişikliği, hatta şehir değişikliği, bakın böyle mekansal değişimler var hayatınızda.
Ama burada sadece bu keskin değişimleri yaparken çok dikkatli karar vermeniz gerekiyor. Uzun vadede düşünerek karar vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Sonradan üzülmemek için, pişman olmamak için bu değişimleri yapacaksınız. İnşallah hayırlısıyla yeni bir sayfa olarak görünüyor Başak Burcu arkadaşlarım için. Şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bir takım şeylerden kopmakla alakalı eğer zorluk yaşıyorsanız bu değişime girmemenizde fayda var. Ama eğer böyle değilse evet, bu değişimi yapabilirsiniz. Güzel olacak inşallah. Nankör bir insana bakıyorsunuz. Nasıl da arkasını dönüp gitmiş. Hem yanlış yapmış, hem hata yapmış, hem vefasızlık yapmış. Bir de dönmüş gitmiş, hiçbir şey olmamış gibi duran bir insan. Arkadaşlar bu insan yoluna gitsin zaten. Kapkara. Bu hiç nankör bir insan. Gelecek günler güzel Allah'ın izniyle. Zaten çevreniz genişleyecek. Yeni insanlarla tanışacaksınız. Sizi üzen kişilere hiç gerek yok bu noktadan sonra hayatınızda. Evet sevgili dostlarım, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. İnstagram hesabım Yıldız ile Falname, bana oradan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.